Merhaba Emmi dostları. Soru: Emeklilikte yaşa takılan kişilerin tamamının emekli edilmesi mümkün mü? Kendilerini EYT'li olarak tanımlayan ve yaş nedeniyle emekli olamayan bir grup vatandaş, hakkı olduğunu iddia ettiği yaşlılık aylığının kendilerine yaş şartı aranmaksızın bağlanmasını talep etmektedir. Peki böyle bir şeyin gerçekleşmesi mümkün müdür? İlk olarak belirtmek gerekir ki bu kişiler taleplerinde haklıdır. Çünkü kanunda yapılan değişikliklerle aleyhe olan hükümlerin kişiler hakkında uygulanamayacağı hukuki bir gerçektir. Yapılan bir kanunla yaş şartı aranmayan bu kişiler için kademeli yaş ve gün şartı getirilmiştir. Getirilen yeni düzenlemenin gerekçesi olarak da kurumun aktüeryal gelir gider dengesini bozacağı gösterilmiştir. Kanunun amacı ve sonuçları itibariyle gerekli olduğu açıktır. Çünkü kurumun oluşacak giderleri karşılayacak maddi gücü bulunmadığı ortadadır. Bu alanda bir düzenleme yapılabilir mi sorusuna 2021 yılı sayısal verilerini kullanarak cevap arayalım. 2021 yılında kurumun toplam geliri 603.207 milyar liradır. Toplam gideri ise 654.820 milyar liradır. 633.207 milyar lira gelirin 252.084 milyar lirası ise hazineden kuruma yapılan transferdir. 2021 yılında 12.450 milyon civarında aylık gelir dosyası bulunmaktadır. Çalışan sigortalı sayısı ise 24 milyon 500 bin kişi civarındadır. 24 milyon 500 bin kişiyi dosya sayısına böldüğümüzde 1.97 aktif pasif oranı ortaya çıkmaktadır. Yani her iki sigortalıdan alınan primlerle bir kişinin aylığı ödenmektedir. Peki yaklaşık 6 milyon EYT kapsamında kişi olduğunu dikkate alacak olursak, aylık ödenen dosya sayısı 18.450 milyon olacaktır. Bu kişilere aylık bağlandığı durumda ise yaklaşık 2 milyon kişinin de sigorta prim ödemesine son vereceğini düşünürsek 22.500 milyon bölü 18.450 milyondan 1.32 aktif pasif oranı bulunacaktır. 1.32 oranın içinde adına uzun vadeli sigorta kolları ve primi ödenmeyen kişiler de olduğu dikkate alınacak olursa her bir çalışanın primiyle bir kişiye aylık ödenmesi gerekecektir.
Aylık bağlanacak kişiye en az 2000 TL bağlanacaktır. 2000 çarpı 6 milyondan 12 milyar lira her ay ödenecek tutardır. 12 ay boyunca bu kişilere toplam 144 milyar lira ek ödeme oluşacaktır. Bu kişilere bayramda da bayram ikramiyesi ödeneceğinden her bir bayram için 6.6'dan toplam 2 bayram için 13.2 milyar lira ödenecektir. Totale baktığımızda 144 milyar aylık ödemesi artı 13.2 milyar lira bayram ikramiyesi ile beraber 157.2 milyar lira kuruma ek maliyet oluşturacaktır. 2021 giderine bu maliyeti ilave edecek olursak 603.257 artı 157.2 eşittir 790.407 milyar lira kurumun gideri olacaktır. Bu hesaplamaya 2020 verileri kullanarak yapıldığından 2022 yılında fark daha fazla olacaktır. 790.407 eksi 654.820 yapıldığında kurumun açığı 135.587 milyar lira olacaktır. Bu tutarda bir açığın hazine tarafından karşılanması da zor olarak görülmektedir. Çünkü hazine 2021 yılında 252.84 milyar lira gibi bir transfer yapmıştır. Bu işlemler neticesinde EYT kapsamında olan kişilerin tamamına aylık bağlanması uzak bir ihtimal gibi durmaktadır. Ancak bu kişileri kademeli emekli ederek veya bu kişilere daha düşük aylık bağlanarak kişilerin mağduriyetleri giderilmeye çalışılabilir. Bu durumda da aylık bağlanan kişiler ne kadar mutlu olur bilinmez. Konuyla ilgili sorumuzu matematiksel işlemler yaparak cevap bulmaya çalıştık. İnşallah iki tarafın da memnun edecek bir yol bulunması dileğiyle. YouTube kanalımızı ve Instagram sayfamızı takip ederek çalışma hayatı hakkında daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz.